Evet. Ne yapmamız gerekiyor?
Bilmiyorum hocam.
O halde Rabbimizin nimetlerini, mesela niye nankörlük yapıyorsunuz? Neden namazınızı kılmıyorsunuz? Neden orucunuzu tutmuyorsunuz? Neden günah işliyorsunuz? Neden benim dediklerime uymuyorsunuz? Nankörlük yapıyorsunuz? Şöyle düşünelim. Şimdi baban sana para veriyor, harçlık veriyor. Seni hiç harçlıksız bırakmıyor. Sen şimdi babanın dediğini yapmadığın zaman ne oluyor?
Hı hı.
Vay nankör evladı, görüyor musun? Yedirdik, içirdik. Onu işte elbisesini aldık. Uykusuz kaldık. Ona gelecek hazırlamak için yıprandık. Mahvettik kendimizi. Bize nankörlük yapıyor. Aynı onun gibi. Allah da bizi yarattı. Bize göz verdi, akıl verdi, fikir verdi, alın verdi, kaş verdi, burun verdi, nefes verdi, ayak verdi. Değil mi?
Hı hı.
Ne yapıyoruz biz de? Allah-u Teala nankörlük yaparsak, ibadetlerini yerine getirmezsek nankör oluruz. Anladın mı?
Evet.
Ya. Evet. Sonra Allah insanı ne yapmış?
Allah insanı pişmiş çamura benzeyen bir balçıktan yarattı.
Şimdi Allah-u Teala bizi, insanı Adem Aleyhisselam ilk yaratıldı. Değil mi?
Hı hı.
Adem Aleyhisselam babamızdır. İlk peygamberdir ve ilk insandır. Onu Allah-u Teala balçığa benzeyen bir çamurdan yarattı. Yaptı öyle, ol dedi, ol verdi, ruh verdi. Ne oldu? Adem Aleyhisselam meydana geldi. Havva annemiz de oldu. Ne oldu? Onların zürriyetiyle ta bugüne kadar bütün insanlar böyle çoğaldı.
Evet.
Evet. Evet. Devam edelim. Cinleri öz ateşten yarattı. Bir de cinler vardır. Gözle görülmeyen varlık. Onlar da Allah-u Teala ibadet etmesi için yaratıldı. Onlar da. Onlar da bizim gibi konuşurlar, yerler kendi aralarında. Tamam. Onları biz insanlar göremez. Ahirette de biz onları göreceğiz, onlar bizi göremeyecek. Evet, o halde Rabbinizin o halde
O halde Rabbimizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
evet. Aferin sana. Şimdi hadi okuyalım. Beraber okuyalım önce. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tekrar et.
Eûzü'yü çek.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Febi eyyi
Febi eyyi.
alâ. Neden la'yı 4 elif miktar uzattık? Neden uzattık?
Çünkü o kırmızı harf var.
Kırmızı işaret var. Onun adı neydi?
Hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun? Uzun metti. 4 saniye uzatan uzatır. Uzun met. Hangi harfin üzerine gelirse 4 elif miktarı yaklaşık 4 saniye uzatıyordu.
Evet.
Rabbiküme
Rabbikümne
tükezziben.
tükezziben.
Z peltek çıkardın dışarıya. Tükezziben.
Tükezziben.
Halakal
Halakal
insane
insan
min
min
sal.
sal.
Burada tecvid var. Burada bir vızıldama yapıyorsun. Alış şimdiden. Min sal.
Miyam sal.
Salin.
Salin.
Burada da vızıldama var. İhfa. Linkel.
Minkel.
Fehar.
Fehar.
Fehar. Uzat. Harfi mette elif var. Ha'da bak.
Fehar.
Ve halakal ca. Bak burada lam var. Cezimli. Ve halakal.